Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Duru, soyadım Polat. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kütüphaneye gidiyoruz. Arkadaşlarımla gideceğim. Ders çalışacağız beraber. O halde hemen gidelim. Evet, bu şekilde gideceğiz şimdi. Mama bırakacak. Evet arkadaşlar, şu anda kütüphaneye geldik. Ee, diğer arkadaşımız da şurada yürüyor aslında. Buradan çekemem ama geliyor. Onu da bekliyoruz şimdi. Bu şekilde.
Tin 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 geliyor.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var ki kütüphane kapalıymış bugün. Biz de hiç böyle düşünmemiştik. Yani düşünmüştük ama ne bileyim.
Boş ver.
Boş verip geldik. Ve e, kapalı olduğu için de şöyle bir yerde çalışacağız.
Oha, altı tane mesaj var, hepiniz buradasınız.
Bu şekilde.
Kim atmış?
Şimdi e, acıktığımızı fark ettik ve kıymalı bir şey aldım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Kıymalı açma aldı.
Kıymalı açma. Ee, şöyle. Ve şimdi e, Sude illa tutturdu. Ben çiğ köfte yiyeceğim, ben çiğ köfte yiyeceğim diye tuttu.
Bir kere dedim.
Ve şimdi o çiğ köfte al- alacak. Onu şey yapmaya gidiyoruz. Bu şekilde. Şimdi akşam oluyor ve eve gideceğim artık. Evde çalışmalarımı devam edeceğim. Evde çalıştıklarımı da sizlere çekeceğim. Eve geldikten sonra birazcık dinlendim. Dinlendim. Şimdiki halim şu. Halledeceğim ama hangi birini? Umarım halledebilirim. Umarım. Daha yapacak bir sürü şeyim var. Bakın yapılacaklar listemi göstereyim size. Ama bir dakika. Hava şu anda gördüğünüz gibi aydınlık. Hani yapabilirim bence. Bir kısmını yaptım zaten. Tamam tamam tamam. Bitireceğim. O halde hemen hemen başlıyoruz. Hemen yapıyoruz. Buradan kimya ile ilgili işlediklerimizi çalışacağım. Gördüğünüz gibi bunları işledik. Bunlarla ilgili çalışacağım ve buradaki soruları çözeceğim. Benim size yanlış söylediğim şey, biz bunu daha işlemedik. Neden işledik demişim? Çünkü ben bununla ilgili böyle e, özet çıkardım. Yani böyle hoca ödev vermişti. İşledik gibi düşünmüşüm, öyle sanmıştım. Yani garip bir düşünmüşüm. Neyse. Şimdi bunu bitirdim arkadaşlar.
Bu fasikül bitti. Ve konuya çalışınca çok iyi anladığımı düşündüm. Hani daha konuyu işlemeden böyle anahtar kelimelerden bulabiliyorum hani. Soruları o şekilde rahatlıkla çözebildim Allah'tan. Çok şükür. Uf, çok iyi. Saat on biri yirmi geçiyor arkadaşlar gece. Oldu artık, uyuyacağım. Ve şöyle göstereyim ben hemen size. Bayağı çalıştım açıkçası. Geldiğimden beri bayağı çalıştım. Ee, şöyle yapılacaklar listemde sadece iki tane yapamayan kaldı. Ben şimdi bunu arka kameraya çekeyim bir dakika. Bakın sadece matematik soru çöz, bir de edebiyat etkinlik kitabından yap. Bunlar kaldı. Şimdi ikisini de yapmamamın nedenleri var. Neden yapmadım? Şimdi edebiyatı yapamamamın sebebi sadece şu sayfayı yapmamın sebebi. Çünkü diğerlerinde biz daha bugün mü ne yaşayacağız onu. Çünkü ödevde vardı. Yanında açıklama olarak yazmışlar da ben bazıları yazmıyor işte yani. Boş verin siz onu. Bilmediğim kelimeler vardı, bilmediğim şeyler vardı. O yüzden onu yapamadım. Matematikte de e, bugün çözmek yerine şöyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü bugün artık geç oldu. Şöyle bir şey. Matematikten e, yarın boş ders olduğu için yarın matematik çözeceğim. Boş derste. Ve onu da o eksiği de o şekilde kapatacağız yani. Bu şekilde günü bitiriyorum. Bayağı soru çözdüm ve çalıştım açıkçası. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok daha farklı içerik yolda geliyor. Az kaldı. Bay bay.